iki bin yirmi üç kurban kesim bedelinin ne kadar olduğu yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde merak ediliyordu. Diyanet İşleri Başkanlığı sosyal medyadan duyurdu bunu. Buna göre iki bin yirmi üç kurban kesim bedeli beş bin dokuz yüz altmış lira olarak belirlendi. Yurt dışında ise iki bin yedi yüz elli lira.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz Kurban Bayramı'nda?
Paramız olursa keseceğiz, yoksa yok.
Ben şu anda kurban kesecek de durumum yok.
Kurban Bayramı'na bir ay kala kurbanlık vekalet ücreti belli oldu. Diyanet altı bin liraya yakın fiyat belirledi.
Şu anda normal sayılır yani şeyler ama burada kendi kestin on beşi bulur yani.
Az.
beş bin dokuz yüz elli.
Az.
Dışarı için.
Ne kadar olmalı?
En azından yirmi bin lira olması lazım. Ben zaten bağış yapacağım. Lösemi Vakfı'na. onda, on da olsa vereceğim, beş de olsa vereceğim.
Kurban Bayramı bu yıl Haziran'ın son haftasına denk geliyor. Vekalette kurban kesim bedeli ne kadar olacak diye merak edilirken açıklama Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan geldi.
Bu sene borcum var, gelecek sene Allah nasip ederse.
Kurbanlık vekalet ücreti yurt içi ve yurt dışı olarak ayrı ayrı fiyatlandırıldı. Buna göre yurt içinde beş bin dokuz yüz elli, yurt dışında ise iki bin yedi yüz elli lira olacak.
beş bin dokuz yüz elli. Kurban kesmeyenlere beş bin dokuz yüz elliyi verdim mi kurbanı kesmiş gibi mi oluyor? Günümüzün şartlarında çok büyük bir para değil. Kurbanlıklar bugün e, benim tahminimce on beş bin liradan aşağı bir kurbanlık yok.
Güzel, güzel. Fakir fukara alamıyor. beş lira iyi.